Brawl Stars oynuyoruz arkadaşlar. Yani Brawl Stars şöyle oynayacağız artık. Ben eski kanalım yani kapanacağı için yeni kanal açtım. Ya o kanalı geçene kadar eski kanalımı silmeyeceğim. Sadece ne arkadaşlar, bir oyunun 10 bölümü gelecek. Mesela Brawl Stars'ın 1 bölümü, 2 bölümü, 3 bölümü, 10 bölümü. Çünkü yani şey olarak yani 15 bölüm de geliyor. Çünkü benim video çekme sayım az. Abone sayım az. Ondan arkadaşlar yok yani. Yani biraz ilerlemem gerek. Eski kanalımı geçersem eski kanalımı sileceğim. Eski kanala elveda artık. Neymiş? Şu görevleri yapalım. Bir dakika. Bir dakika. Arkadaşlar şu görevi yapacağım. Ben bu da yapacağım arkadaşlar. Bu da yapacağım. Arkadaşlar Alperen Destan Şilto'ya abone olup like atmayı unutmayın. Kuru Kafa İskender'de abone olup like atmayı unutmayın. İlerleyeceğiz. Bayağı ilerleyeceğiz arkadaşlar oyunda. Oyunda değil. Kanalda. Yeni kanal açtığım için yani ilerlememize bağlı. Arkadaşlar abone olup like atmayı unutmayın. Bildirimleri de açmayı unutmayın. 3 eksilik arkadaşlar. Ondan sonra şimdi
I am guided by the spirit.
4 kroma bu. Ben bunları biriktirirsem herhalde şey alabilirim. Kromatik karakterlerden
Off I go.
birini alabilirim arkadaşlar. Öyle değil yani. Şimdi gene ya bu bence kötü karakter değil. Ben şu Jessie ile bir maçım. Bu aralar çok böyle video gelecek. Aşırı düzeyde. Arkadaşlar yani kanalım şu an bayağı 70 500 kişi arkadaşım var, 500 tane. Onlar benim kanalımı izliyorlardı ama şimdi 500 arkadaşıma söyleyemeyeceğim. Benim kanalım. Ama belki yine bilirler ya. Şeyi bırakmak istemiyorum.
Biliyorsunuz.
Jess will fix it. Oh, no, you didn't.
Pek konuşmayacağım. Bundan sonra gene Brawl Stars gelir herhalde. 10 bölüm çekmeyeceğim herhalde ya. Çok saçma olur. 10 tane Brawl Stars videosu, 10 tane ne bileyim. Savaş oyunu gibi bana saçma düzeyde şey saçma geliyor yani bana şu an.
Where will I put my friend?
Kullanmayacağım. Bilmiyorum. <clears throat> Frank almamıza daha baya baya ve baya baya var arkadaşlar. Onu alabilmemiz için kanala müthiş düzeyde abone gelsin. Abone gelsin. Abone gelsin ki amına kodum kanalı ilerlesin. Arkadaşlar artık yani küfürlü edit yapmamı istiyorsanız aşağıdan var ya 1000 abone gelsin, size istediğiniz küfürlü editleri yapabilirim arkadaşlar. Çünkü artık amına yani başka türlü çare yok. El aleme abone olursanız ve yani saçma sapan gerizekalılara abone olursunuz, beni almazsınız. Ya saçma şeylere olursunuz. Tabii saçmasınız siz, saçma olduğunuz için. Yani yapacak bir şey yok. Sizin yani tercihinize göre fazladan editler gelir belki. O da belki. Belki çok fazla edit gelir mi? Yok, gelmez. Çift hesaplaşmaya girelim arkadaşlar. Tekte mi görev var? Ben de bakayım. Aynen, tekte görev varmış. Onu bir tamamlayayım ben de. Aga bak, ben sadece isteğim. Tanıdıklarım beni anlamaz bak. Bu yeni kanal açtım ya. Tanıdıklarım beni anlamıyor arkadaşlar. Sadece o. Yeni kanal açtım. Eski kanalım Eren Kendi, ona bakarsınız bir zaman sonra. Bir zaman sonra bakarsınız. Bak şimdi sıkıştırdı beni. Sıkıştırdı. İnternet, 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 internet.
Sorry.
İnternet aşırı kötü çekiyor arkadaşlar. Biraz interneti uzağım. Yani uzak da değilim. Yatak odasında oturuyor şu anda.
Şimdi korksam ben bunu alabilir miyim aslında? Alabilirim. Alamaya da bilirim. Bak ne saçma, 7 tane gücü var onun. Bende 8 tane güç var. Aslında o beni yeneceğine ben onu yenebilmem gerek.
We can do this.
<clears throat> Şimdi arkadaşlar rahatsız etmeye alıyorum. Bakalım kroma şeyler kaç olmuş. 11 11 11 geliyor bize. Dükkana mı girdin? Dükkana girme. Şimdi oyundan atacak beni. Alalım şu Gale'dan.
Hold on to your hats.
4 kılıç. 500 oldum mu Gale alabilirim. Arkadaşlar size Gale mi alsam yoksa Colette mi alsam?
Oh, one for the collection.
Bence Gale.
Off I go.
Ya Gale sayla Raf alacağım.
Clear the drop zone.
Raf. Raf. Raf mı ne? Raf alacağım arkadaşlar. Tamam. Şimdi gene bir çift hesaplaşma mı ya da tek tek oynayalım. Bu videoda bir de şey çıkarmış. <clears throat> Leon. Şaşırırım arkadaşlar. Herhalde çok şaşırırım. Şaşırır. Güç taşlarını alalım elimize. Uf, canım şu. Gel buraya gel. Seni ben daha sonra uğraşacağım sana. Belki iki şeyim olsaydı şey yapabilir. Üzülmedim de arkadaşlar. Kanal gitti diye. Kanal daha gitmedi açıkçası. Kanal gitmedi aslında, şeye gitti. 2 hafta video atma cezası aldım. Bir kere daha alırsam bu cezayı şey olacak.
Knock it to ya.
Bir kere daha alırsam yani bu cezayı
Oh no!
işte kanal kapanıyor. O yüzden o kanal yani kasacağım bu kanalı. Yani o kapanırsa sıfırdan başlarsam gene şey olacak. Yani o kapanana kadar ben bu kanaldan kasacağım.
Cin. Aha. Oo, oo. Bunu
Oh, now you did. Sorry.
Emojimizi bırakır. Maçımızı bitirir. 9 kroma.
Legendary.
Ananı sikeyim. Arkadaşlar. Ya ya. Ananı ya. Aga be, efsanevi çıkacaktı. Arkadaşlar, efsanevi çıkacaktı. Aksesuar çıktı aga ya. Ah be. Leon çıkacaktı aga. Crow. Ananı sikeyim. Kaçırdım. Neyse arkadaşlar, bir dahaki şansımız bu kadarmış. Bir dahaki videomuzda belki çıkar yani bu videolarda. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.